Cümleten selamun aleyküm.
Evet. Başka?
Ne başka?
Bu kadarla mı başlarsın?
He.
İnsan sohbet eder. Hepsini de bana bırakma yani.
Bir günlük aranın ardından tekrardan merhabalar.
Niye ara verdin?
Niye verdim?
Niye verdin araba acaba?
Dünkü yağmuru unuttun mu? Şu yerlere bak.
Dünkü yağmurda ben neredeydim?
Ben neredeydim?
Ne dedim? Evde.
Akçaabat'ta.
Hı hı. Niye gittin akşama? Ben akşam hattaydım.
Ben de Akçaabat'taydım.
Ha, doğru.
Ben senin yanında değil miydim Akçaabat? Vergi dairesine kim ödedi o borçları? Dün banka hesaplarıma bloke konmuş. Bir vergi borcu çıktı bana. Apar topar Akçaabat'a gittim. O vergi borcunu ödedim. O blokeyi kaldırdım, kurtuldum ondan. Zaten çok büyük yağmur yağdı. Öyle böyle yağmur değil yani. Ben de Akçaabat'a motorla gittim. Evet, bekledim yağmurun kesmesini. Tam kesmedi. Oradan buraya yağmurun altında motorla gelirken var ya, ağzım, yüzüm, gözüm, her yerim su oldu derken eve gittim. Üzerimi değiştim, ısındım, yattım aşağıya. O yüzden video çekemedik. Burayı bilmiyorum da Akçaabat'a çok yağdı. Buraya yağdı mı?
Yok, burası Antalya bölgesi. Buraya yağar mı?
Olsun. Çok pis yağdı oraya.
Pis deme, mübarek de.
Ya mübarek işte.
He, pis niye ki?
Ağız alışkanlığı.
Ağzın doğru işte alışmış. Şimdiden selamünaleyküm arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz moralim yok. Kediciğim kayboldu. Kediciğim yok, kayboldu arkadaşlar.
Ben sana sabahtan beri sormadım mı nerede diye.
Onun için bugün kedim yok. Piyasada kediciğim yok. Her akşam yatardı da ona konteynerde yatırdım okuduğum yerde. Akşam dışarı çıktı. Bir yerde yok. Ya biri aldı ya bir yere gitti.
Ya da öldü.
Ölmez. Ölmez. Gene belki alır da.
Kim alacak onu anne? Buradan dışarı çıkmaz ki o hayvan.
Orada bir uşakla severdi onu. Enes dedi bana teyze ver bana onu, ver bana onu, ver bana.
Allah Allah.
Acele olmaz.
Ama o kameradan baktırırım.
Bakacağım zaten. Kediciğim yok, kediciğim üzüldüm. Kedim benim abi kucağımda oturacaktı. Ağlama bile ağladım bugün. Onun için benim moralim yok bugün.
Ben de bahçeye geldim. Normalde ben bahçeye bakın şuradan girerim. Gelir gelmez kediyi görürüm. Bugün kediyi aradım taradım yok. Hiçbir yerde yok. Yine de arayacağım. Şu videoyu kapatayım, arayacağım onu.
Arkadaşlar buraya ben marul yaptım. Doğru bitmedi. Hep otluk bitti. Şimdi burayı da böyle temizlemem lazım. Ha bu sıranı sanki buraya ben ekme yaptım. Tohum bitmedi de ha bu sıranlar bitiyor. Ha böyle seyrek melek bunun içine şimdi arkadaşlar bezelye dikeceğim bitmediyse ya da marul bir daha ekerim yerine bilemem. Dur bakalım yarın gene bir çarşıya gitmem lazım. Ya marul ektim ha, kendi marulumu ektim abi tek tek bitti.
Reyhan abla yazdı bana şu an.
Ha şimdi mi? Çok şükür.
Ama ben yazdım ona iki üç gün önce.
E ben çok yazdım onu da ama hiç gel, hiç geri dönüş yapmadı.
İyiyim dedi. Sana da yazmıştır belki.
Ya, bilmem hiç geri dönüş ya iyi olsun da.
Ya ben ya şimdi kafayı kediye taktım ya.
İyi olsun da ya. Arayırım Fatma Fatma sen de hastaymışsın aşkım benim. Allah sağlıcağını versin. Allah Rabbim sağlıklarını, herkesin sağlığını versin. Ben de çok yoruldum arkadaşlar. Dün çarşıya gittim. Lahana bir tane aldım. Avluya çıktım. O yağmurun altına pırasa bir tane aldım. Pırasa bir tane de fazla yok idi. İki bağ vardı. Bir bağ daha olsaydı orayı kapatırdım. Bir lokmadan marul bir tane aldım. Marul derken şu yağlı marul var ya ondan aldım. Benimki orada da çıkar ya. Haftada tek tek çıkardı. Gene kendimin yanında olacak. Yanında olacak. Bunları da yarına ayıklayacağım da getireceğim, habire edeceğim otluklarını.
Sıra mı bunlar?
Hepsinden bitti.
Şunlar ısırgan ot. Bakın şu lahananın içindekiler.
Sanki buraya ekmeği ekledim. Burayı almasam burada hiçbir şey olmaz. Benim haberlerim bugünden beri otluk ediyorum. Ha o ıspanağın içi doğru öyle bitmedi.
Ispanağı da gösterelim.
He?
Kış geldi hala patlıcan var. Buraya baksana. Ah gerçi ne patlıcanlar vardı burada da. Şu görmüş olduğunuz yer komple bahçeydi. Evet. Bunlar da ıspanak. Şöyle şuraya kadar ıspanak. Şunlar zaten marul.
Songül aradı mı seni?
Kim?
Songül Kuru.
Yok, niye?
Dün beni aradı. Vallahi o kadar habire yani gerçekten söylüyorum arkadaşlar.
Ne dedi?
Eve geldim bir şimdi seni aramak gibi oldu. Köydeydim. Allah herkesten razı olsun. Allah ne muradı varsa versin herkese. Ne mutlu bana sevildiyse. Gerçekten ne mutlu bana sevildiyse. Hiç kimseyle böyle ne diyeyim çıkarıma hiç kimseyle ben yalakalık yapmam. Tabiatımda yok arkadaşlar. Kendim nasılsam aynen öyleyim. Burada nasıl sizlerle konuşuyorsam aynı daha gördüğünüz gibiyim.
Aradım diye Ayşe abla diye eve geldim diye köye gittim diye. Sivas'ta bu arada Sivas'a da selam olsun. Songül'üm sana da selam olsun. Allah razı olsun. Arayla sorayla nasılsın diye. Çok şükür iyiyiz.
Sen kendi telefonundan çektin mi hiç video?
Yok. Ne video çekeceğim. Öyle. Sordu halımı hatırımı. Mehmet dedi ne yapayım? Ee, ne yapacak dedim. Mehmet abi de aynı yine aynı Mehmet. Dün çok mübarek yağmur yağdı arkadaşlar. Videoyu gerçekten çekemedim. Fasulye haşladım. Şey, sabah akşam akşam kırdım fasulyeyi. Şimdi de onu turşu yapacağım. Yeri tuzum yok idi. Böyle kaya tuzu yok idi. Ondan acaba
Sabah tuz dedin de şeker kasesinin içine tuzu kim döktü?
ne tuzu? Ne ne dökülür? Böyle şeker de değil sanki yumurta. Dün tavuk haşladım ya da.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hay Allah, bu karı bizi öldürüyor. Dün tavuk haşladım. Tavuğu, inan dün haşladım tavuk arkadaşlar kızartmak için. Ben haşlayırım da kızartırım. Ee, koydum böyle iki üç parça koydum. Pilav dedim yaparım. Suyuyla bile pilav yaparım. Anam tabağa koydum ki ula diyorum acaba dedim tencereye mi attım o tavukları? İnan ha. Acaba dedim tencereye mi attım o tavukları? Arayırım arayırım yok. Anam meğerse diye bana attım aşağıya diye şu kediler yesunun. Ehe. Sabah karı diye bana kapıcıda diye bana Ayşe abla tavuklarını kim attı? Canım kim atacak? E sen aşağı tavuk yağdırıyor. Ne kadar dese koy ki ana atma atma gene atar.
Sabah uyandım. Bir çay demledim. Neyse. Şekeri döktüm, karıştırdım. Allah Allah, çayın rengi değişti. Hani çay bayatlarda rengi değişir ya. Ulan diyorum ki Allah Allah, ben bunu bir on beş yirmi dakika önce yaptım. İçtim. Çayı bir içtim ki aman Allah'ım.
Tuz mu?
Tuz, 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 tuz. Bir de bakarım şeyin içine ki, kasenin içine ki. Yarısı tuz, yarısı şeker kasenin içindekiler.
O şeyde vardı ya, onu zannettim ki şekerdi diye. Ben normalde kesme şeker kullanırım arkadaşlar. Ee, şey şekerini reçel pişirdiğim zaman alıyorum böyle toz şekerini.
Onları pasta bir şey yaparken.
Ee, onlar öyle alıyorum. O da koyarım. Ha, tamam.
Ha bu da tohum yok ya.
Şurada araba yıkamada ses vardı diye videoyu dondurdum. Tekrar devam.
Evet arkadaşlar, yarın da buraya ayıtlayacağım. Temizleyeceğim nasipse, yağmasa tabii ki. Çok mübarek bir yağmur yağdı. Bunları ayıtlamasam, temizlemesem bunlar kendilerine gelemezdi. Bir senesini toprağına sıktım oraya. Oy, o kadar güzel oldu, o kadar güzel oldu ki abi sardılar. Dedim Melike, kız Melike alar da lazım değil mi sana? Ama yok, ne yapacağım? Bizim şimdi yok da arandı iş. Ha böyle gene dursun yanımda. Abi ha buraya yeter bize ya. Bak.
Ha bunlar ne lahanası? Top mu? Haydi aşağı. İkide bir videoyu dondur kapat dondur kapat ya. Şu ha. Ses bundan geliyor ha. Bak araba yıkıyor. En azından bahçeyi gösteririm. E şimdi videoyu birazdan kapatır. Büyük ihtimal kediyi ararım.
Bunlar tohum yapacağım arkadaşlar. Bak tohumluk patlıcanlar. Bunlar bana kaldılar. Allah'tan bulsunlar. Rabbimden bulsunlar. Anladın mı? Allah'ımdan bulsun ki ben de göreyim. Allah ha bile Allah gece gündüz yalvarıyorum. Bir tane patlıcan almadım. Olanlar da bile tohum ayırırım ha. O kadar da güzel cinsleri vardı ya bu.
Az geri gitsene. Bir kapak resmi yapacağım. Dur.
Bugün işim de bunlar da. Çürükler. Çürüttüm onu. Yarın çıkartacağım bunları.
Dur öyle bak bana. Tamam.
Buraları işte temizledim arkadaş. Yarın da çıkarım ha buraya belki şey biraz marul. Haberim marullarımda. Oralara doldurdum ha. Haberi ıspanak yaptım. İnşallah olur. Bura habara duruyor. Buraya da roka ekerim.
Buraya ne ektin?
Nereye? Haberi marul dikeceğim. Oraya ıspanak yaptım. Ha buradan bu yana marul. Haftanlar çıkın ne diyeceğim?
İncirlerin hepsinin ağzı açtı.
Hiç sorma oraya baksın. Bir sefer daha reçel yapabilsem.
İncirler mahvoldu.
Ha yengeciğim istedi benden. Halamla yengem insana, inşallah kalanlardan yapar.
İşte yağmur yediği zaman incirin hali bu. Heh, şuraya baksanız. Hep açtı ağızları. Çürüdü. Ha. Ama şunlar olur yani. Bunlarda sıkıntı yok.
Arkadaş yaz oluyor, yandık, kış gelsin. Kış oluyor, etraf çamur, soğuduk, üşüdük, yaz gelsin. Vallahi billahi ben de içinde çok şükürsüzüz ya.
Aha arkadaşlar bunları bir tohum yapacağım. Ha böyle çürümeye bıraktım onları. Bakın. Bunları şimdi bu patlıcanı da öyle içine açacağım. Bak bunlara böyle güzel cinsleri var. Hep tohumluktu bunlar. Domatesleri de çıkartacağım orada yarın. Yarınki işim budur. Allah izin verirse. Karışık.
Ne biberi?
Dolma var. Hadi
Ama ektiğin zaman hep karışık çıkacak.
çıksın. Hoş. Tarla, aynı, aynı tarlada şey yapacağım da ne fark eder.
Ey gidi zargana. Neredesin kim bilir. Burada olsaydın ha şimdi ayaklarımın altındaydın.
Hiç sorma, ağladım onu bugünden beri arayırım arayırım. Kızım. Tarçın, tarçın bir yerde yok. Ah, tarçıncığım yok. Tarçıncığım bugün beni bıraktı. Evet arkadaşlar, aha benim bahçe. Bahçeme bir maşallahınızı alırım. Biber mi koktu da? Sinek mi?
Hı hı.
Ne?
Bu koku nereden geldi?
<laughs> Biber de.
Biberden mi?
Evet. Çürümeye bıraktım onu ya.
Sen şu, şu ellerin orada sabunlu sulan bir yıka o zaman.
Yoksa bu yüzüne süreceğim onu yüzüm. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Bu nasıl bir koku ya?
Hatta benim fasulyelerim arkadaşlar. Sonradan diktim bunları. Şunları. Evet öyle işte. Uğraşıyorum.
Fasulye dediği yer domatesten görünmüyor fasulye ki.
<laughs>
Bakayım abi kenardan gösterebilir miyim? Ha.
Domates. Domatesler de olacak mı?
Domatesin içine dikmiş fasulyeyi.
Bunlar herkese bir şey olsun. Hani domates dikersiniz de belki. Domatesler artık bunlar savma üzeri. Savdılar yani artık. Belki abi eşkinlerden havaya giderse çiçeklerinden belki olur. Tabii ki bunun içine daha giremedim ki temizleyeyim onu. Şey yaparsınız. E, içine erkenden fasulye tıkın. Olmasa e, bezelye tıkın arkadaşlar. Bunu ben tıkmasam bezelye tıkacağım. Gerçi bu da savduğu zaman da gene bezelye tıkacağım içine. Bunları şey yaptığım zaman bezelye tıkılacak. Üç parça yapacağım buraya nasipse. İşte ha bunları da koparacağım. Ama zaman gel, buraya sıra gelmiyor ki. Ha buna girle birbirine.
Neyi koparacaksın?
Ha bu içindeki fasulyeyi. Ha bir elma açılsın. Yattığı yere. Buralar kıyılar hep temizlenecek oğlum. Bunlarda daha bir şey olmaz ki ya. İşte böyle olmaz.
Çocukların altına verdim. Öyle arkadaşlar. Bunları yarına belki tem yarını temizleyeyim mi? Kimdi bu?
Seni arayı ne bileyim.
Beni mi aradı? Telefon çalar da haberim yok. Bizim Melike konuşamam ben şimdi. Dur konuşayım dur. Buyur canım. Efendim yavrum. Video çekiyorum. Dışarıda. Tarladayım Melike. Tarlada gideceğim eve de. Suriye'de dedim. Kedimi arayırım. Kedimi bulamadım. Kedim kayboldu. He, bugünden beri kedim yok. Dün orada bir uşak sevdiğini dedim. Acaba o alır mı onu? Bir tatlı gelsin geldi de diye kameraya bakacağım şimdi diye. Hı hı. Kediciğim yok. Olmaz mı? Biz biraz kamera takıldık buraya. Bizim sevgi sağ olsun. Akıl verdi bana kamera tak oraya diye. İnternetten aldım. İnternetten mi aldı aklı? İnternetten aldım. Gene görüşürüz yavrum. Eve gittik mi konuşuruz, tamam mı? Hadi bay bay. Sen bize bay. Hadi görüşürüz. Ha Reyhancığım yazdı bana. E, öpüyorum seni Reyhan. İyi aklım kaldıysa neredesin kız? Kız özledim seni. Hani neredesin? Hasta değilsin inşallah. Ya bu nedir? Ha, patlıcan. Benim şeyle de bahçedeyim ya. Ya bir patlıcan olacak ya bir poşet olacak ya bir domates olacak. Cebimde ne var? Dur bakalım. Ha bak cebimde de mandalina var. Allah aşkına bak.
Nereden buldun onu?
Bunu bizim kapının önünden aldım. Bizim burada olmadı. Yer misin?
Yok, bizimkiler oldu mu kapının önündeki?
He, he, bizim buradaki olmadı. Bizim arka ya da kapının arkası vardı.
E, oldu da ne oldu? Kim bırakacak onu?
Herkesin hakkı var oğlum. Mandalina da.
Herkesin hakkı var da bizim sitede birkaç tane uyanık var.
Alsın, boş.
Uyanık var. Alıyor eline poşeti. Bir kerende ne var ne yok toplay.
Ulan aldım aldım marketten iki kilo işimi gördü. Kim alırsa alsın yesin boş ver.
Gerçi bizim burası mandalina cenneti. Her yerde mandalina var. Portakal var.
Bu sene mandalinalar da yok ama benim. Bu sene sıcakta mandalinalar da olmadı. Yalan konuşamam.
Bir ara bir liraydı mandalinanın kilosu. İyi gidi adamlar gelirdi seyyar satıcılar. Kilo kilo satarlardı. Şimdi bir çıksın mandalina en az elli lira. En az.
Yani meyve yok ki. Bu sene benim meyve mandalina da öyle yok.
Hamsi bir ara bir liraydı, hatırlar mısın?
Gene para mı oğlum? yüz, yüz lira kilosu para.
Hamsi de geldi aklıma, bak hamsi alacaktım. Anacığım dedi hamsi al da yedik. Kaldım gidiken alır hamsi.
Aşağıdan alır.
Hamsi seviyor anacığım da hamsi alacağım gelirken Allah izin verirse.
Sineği üflüyor.
Şimdi aha, şey kömre var ha burada ya, sırların kömresi.
Sivri.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın, benim bugün moralcığım bozuk olduğu için dün de yağmur yağdı. Ee, yağmurdan da hiç video çekemedik. Aslında evde çekecektik. Eve de gittim ki ıslandım, su oldum. İnan eve gittim üşüdüm. Ha üstümü var ya burada o dün in, inan var ya belki de beş defa değiştim üstümü. Öyle ki mübarek yağmur yağdı. Şimdi bu akşam da sabaha kadar yağar. İşte bugün abi dedim ki dedim tikeyim bana marulları tarlaya. Biraz otluk yaptım ıspanağın içinde. Açına kadar inan uğraşıyorum. Ha. Şimdi iki cam elcezlerimi. Doğru eve gideceğim. Maydanoz yaptım otluğunu, gene otluk oldu. Doldu gene. Bunun içi öyle. Ya iyi. Bir yandan otluk ediyorum. Şimdi kapatalım videoyu arkadaşlar. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Biraz e, kedicimle moralcum bozuk. Herkese Allah'a emanet olun. Çok sağ olun. Ra- e, Allah razı olsun herkesten. Sevgi de aradı beni. Ona da döneceğim, dönemedim. Neyse o da dır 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 eti. Sesini kıstım ya telefonu. Ona dönerim neyse. Şey, hayırlı günler, hayırlı e, akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. E, bol bol yorumunuzu beklerim. Akşam okuyamadım. Hem yattım, üşüdüm, yattım. Çok şükür üşümedi, üşüdük yani. Bu beğenilerinizi, bol beğenili, bol yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Akşam okumadım. Yoktu ki okuyacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Küçüklüklerimin ellerinden, büyüklerimin gözlerinden öperim. Herkesten çok teşekkür ediyorum. Arayan, sorandan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.